Bu iddialar şimdi ben sizden duymadan önce bu iddiaları, yani sizinle bu konuları daha öncesinden hiç konuşmadık.
Evet.
E, fakat bu iddiaları sizden duymadan önce ben birkaç gündür aslında daha böyle bir on gündür falan böyle kulaktan kulağa gelen iddialar var. İşte bir nef firması var. Daha nef olduğunu tam bilmiyorduk ama bir inşaat firması onların tarlalarına, arazilerine göz diktiğini, orada bazı yatırımlar yapmak istediğini, ele almak istediğini, hatta buna da, e, işte Saadet Hanım'ın böyle aracı olduğunu falan filan, aslında Saadet Hanım onlara saldırma amacının bu olduğuna dair saçma sapan iddialar vardı. Ben de Saadet Hanım'a ulaşmaya çalıştım bu konuyla ilgili.
Şimdi, evet.
Saadet Hanım ya tabii buna yine hiç inandırıcı değil bir kere, komplo teorisi gibi duruyordu. Ben yine de muhatabına sormak istedim. Saadet Hanım tabii ki böyle bir şey yok. Bu ne saçmalık dedi. E, ve daha sonrasında da yani Saadet Hanım zaten bunu yapabilecek, <laughs> yapacak biri değil. Ve, e, sonrasında da bu saçmalığı, e, dün, e, Mehmet Şerif Güran'ın da yüzüne patır patır, çünkü bu dedikodu Mehmet Güran'dan çıkmış.
<laughs> Şimdi, şimdi patır patır daha vurmadık, şimdi patır patır vuracağız. Ambulansları kapıya çağırsınlar.
Evet.
Yani bu olay benden değil, benden önce sizin ve diğer e, bilgi sahibi olanların e, göndermesiyle öğrenilmiş bir süreç.
Bu arada Evet, bu arada şu da var.
Bende biraz daha detay var.
Yani hani sizin ya da benim ya da bizim duy-, benim, benim duyduğum yerler özellikle space odalarında çok dedikodusu döndü bunun. Yani kendi space kapalı odalarında biz engelli olduğumuz için giremiyoruz. Oralarda da bunlar konuşulmuş. Yani Saadet Hanım'ı, e, itibarsızlaştırmak için böyle bir, e, hikaye kurmuşlar, böyle bir yalan kurmuşlar ve Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Saadet Oruç neden Narin'in avukatlığını yapıyor, Narin'den ona ne gibi tavırlardan yola çıkarak böyle bir komplo teorisi kurarak aslında kadını, e, itibarsızlaştırmaya çalışıyorlar.
Hmm.
Fakat, e, kendileri çöktü. İşte böyle patlar elde yani. Buyurun.
Konunun devamını anlatayım ben. Bunu çünkü bir bütün olarak anlatmazsak kimse anlamayacak ve anlamadıkları için anlamsız sorular sormaya başlayacaklar. Sorunun anlamsız olduğunu konunun bütününü ben bildiğim için fark ediyorum ama insanları da bilgilendirmek lazım. Pandora'nın kutu kapağını ben kapatmıştım, onlar açtı, anlatıyorum. Herkes için e, sıkıntılı olabilecek bir konu. Konunun devamında aynen şunu söyledi. Olayın yirmi bir gün öncesinden başlayarak anlatmaya başladı. Dedi ki bizim üç bin dönüm civarında arazimiz vardı. Nef isimli firma Diyarbakır'da bir yaşam köyü şeklinde bir proje yapacaktı. Bu e, üç bin dönümlük arazimize talip oldular. Bunu benim de içimde bulunduğum birkaç kişilik bir grupla birkaç kez müzakere ettik. Son görüşmemizde ya bir dedi ya iki dedi, yanlış hatırlamıyorum. Bir iki görüşmüşler. Son görüşmemizde e, yüzde kaçla yapacaksınız konusuna geldi. O konuda bir açıklık olmadı. Biz düşünelim dedik. Sonra ben tatile gittim. Tatildeyken beni birkaç kez aradılar. Ben de niye bu kadar acele ediyorsunuz? İşte ben nasıl döneceğim dedim. O dedim, bu dedim. Ben tatildeyken Narin kayboldu dedi. Sonra dedi, bu ne firmasından hiç kimse ne geçmiş olsun diye ne de cenaze bulunduktan sonra taziye için bizi aramadı.
Biz dedi e, Nef firmasının yetkilileriyle ilgili Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunduk dedi. Ama dedi o kadar güçlüler ki takipsizlikle bu suç duyurusunu kapattırdılar dedi. Ben dün akşam odada bunu bizzat avukatlarına sordum. Çünkü ben gelince Mehmet Şerif Güran gitti. Bizzat avukatlarına sordum. Dedim ki önce şu, şu şekilde sordum. Narin Güran cinayetine özel olarak bu cinayetin faillerini bulmak anlamında herhangi bir emlak firması ile ilgili öncelikle isim zikretmedim. Savcılığa suç duyurusunda bulundunuz mu dedim. Odada kesik bir sessizlik oldu. Avukatların hiçbir tanesi konuşmadı. Sonra Mahir Bey sağ olsun çok medeni bir şekilde dedi ki konuyu açar mısınız? Açayım, ne firması ile ilgili şikayette bulundunuz mu dedim. Gene bir sessizlik oldu. Zannediyorum birbirlerine sordular. Telefon trafiği oldu falan oldu filan oldu. Mahir Bey yine cevap verdi. Dedi ki bu konu benim ofisimde konuşuldu. Yani böyle bir nef olayı var. Bu konu benim ofisimde konuşuldu ancak bir şikayette bulunulmadı dedi. Belki kendisi yapmamıştır, diğer avukat arkadaşlardan biri yapmıştır diye Mustafa Bey söz aldı. Benim de bilgim bu, bu, bu yolda dedi. Sonra Onur Bey, Onur Bey dediler. Onur Bey döndü. Dedi ki benim de bilgim bu durumda. Yani dedim bir şikayet yapılmadı, alınmış bir takipsizlik kararı yok. Dönüyorum konuşmaya.
Yani, yani uyduruk bir hikaye çıktı.
Heh, şimdi dönüyorum konuşmaya. Yani keşke <laughs> bana söylediklerini açıklamak zorunda bırakmasalardı beni. Ben e, benim bütün derdim Narin'in faillerini bulmak. Sonra e, Saadet Hanım'la ilgili bu olaydan sonra ayrıca Milli İstihbarat Teşkilatı'nda bir soruşturma başlatıldığını ve Milli İstihbarat Teşkilatı'nın konuşmayı yaptığımız tarihten birkaç gün önce, yani Şubat ayının başlarında Saadet Hanım'ın ifadesini aldığını söyledi ve o sırada bu olayı takip ediyor dediği bir e, akrabasını e, telefon görüşmesine bağlı, dört kişi konuştuk falan filan, toplu e, konuştuk falan diyor ya, dört kişi değil üç kişilik bir konuşma kaydı bu. Beyefendinin adını vermeyeceğim çünkü kendisi herhangi bir yorumda bulunmadı. E, iletişimin gizliliği kuralını ihlal etmeyeceğim, ismini vermeyeceğim. İsmi bende gizlidir. Resmi makamlarla paylaşırım gerektiği zaman. Kendisi de gelir konuşma metnini ister anlatır ister anlatmaz. iki saat yirmi dokuz dakikada birbirimize yemek tarifi vermedik herhalde. Değil mi?
Evet.
Ee, sonra o da e, aynı şeyleri söyledi. Ben de dedim ki e, ha o arada e, bu üç bin dönümlük araziyle ilgili Sayın Cumhurbaşkanı'nın yakınlarından bir tanesinin de Nef'in e, ortaklarından olduğunu, e, bu şey için e, Narin e, olayının e, kendi üstlerinde bırakılması ve bir şekilde arazilerine el konulması maksadıyla Saadet Oruç'a bir çanta içerisinde on iki milyon dolar
<chuckles>
para götürüldüğünü, e, bunu nasıl ispatlayacaksınız dedim. Bunları söyledi. Dedim ki bunların ispatı var mı? Parayı elden aldı dedi.
Ispatı var mı dedim.
O!
Var ispatları dedi ama dedi bunları size gönderemeyiz dedi. Peki nasıl inanacağım ben size dedim.
Banknotların banknotların seri numarasını almış mıdır acaba? Ya, işin içine bir şey girmişse artık buna.
Bilemiyorum artık. Götüren kimse götüren e, yönlendirecek. Sonra e, aynen şuraya döndü. Bunları dedi size dedi gösterebiliriz. Hatta o soruşturmayı yürüten arkadaşı da getirebiliriz size dedi. Ben de buyurun gelin dedim. Buyurun gelin dedim.
Hımm.
Yani e, bu eğer vekaletname istemeksek hatta nasıl yapacağız? İşte iki kişi dışarı bir kişi içeri nasıl yapacağız dediğimde dedim ki eğer bir kişi itiraf etmeye razı olursa ben size prosedürü anlatabilirim. Size vekillik yapamam çünkü zaten vekilleriniz var. Vekilleriniz var. Onları azletmek zorunda kalmanız lazım bana vekaletname verebilmek için. Ancak size e, bu konunun nasıl yürüyebileceği yolunda işte bir itiraftan sonra ne olur, ondan sonraki aşamalar, defalarca yayınlarınızda anlattığım şeyler bunlar. Bunlar konusunda bilgi aktarabilirim ancak önce bana belgeleri getirin dedim.
Evet.
Ve nefin üzerine neden gitmediklerini sordum. Aa gidiyoruz dedi, MİT onu da araştırıyor dedi. Yani Milli İstihbarat Teşkilatı'nın hiçbir işi yok.
O!
Peki dedim o zaman gelin.
Yani MİT bunu araştırırken Mehmet Şerif Güran'a da gelip anlatıyor mu? "Efendim bu süreçteyiz, şu aşamaya geldik."
Hayır, o e, İstanbul'dan bağladığı arkadaşın arkadaşı yönetiyormuş.
falan diye bilgi mi veriyor?
O arkadaşı da alıp bana gelip belgeleri vermemekle birlikte detaylarını gösterebileceklerini söylediler. Şimdi siz bir gazetecisiniz.
Çok iyi bir
Size böyle bir bir şey söylese gel buraya gel buraya demez misiniz? Dersiniz.
Kesinlikle buyur gel derim yani.
Ben de bir avukatım ve Narin'in faillerini bulmaya çalışıyorum.
Hatta hatta açık söyleyeyim
Gel buraya gel buraya dediğim ofisime davet ettim. Verilen cevap şu hatta hatta
ben inan inanmış gibi yaparım hatta ben inanmış gibi yaparım. "A, geleyim tabii ki."
ben de aynısını yaptım. Ben de aynısını yaptım.
falan yaparım ve <unintelligible> o belgeler varsa elime alayım. Yani elimde belgeler var.
Evet, ben de aynısını yaptım. Aynısını yaptım. Aynı taktiği uyguladım. Ee, dedim ki hatta aileyi de alın gelin. Aileden isteyenler de gelsin. Dedi ki e, biz dedi bu konuda karar vermiyoruz dedi. E, Ali Rıza amcam veriyor. Ben onlarla bu hafta sonu görüşeyim dedi. Size ne gün geleceğimiz konusunda bilgi veririz dedi. Görüşme bu şekilde kapandı. İki gün sonra pazartesi ya da salıydı yanlış hatırlamıyorsam bu konuşmaya perşembeye cuma olacak. Birkaç gün sonra dönüş yaptı. Mesajla dönüş yaptı. Biz artık e, istinaf aşamasını beklemeye karar verdik, gelmiyoruz dedi. Ben de hiçbir cevap vermedim. Konuşmanın bütün tarafı bu. Benim istediğim bir vekalet yok. Ben meslektaş dayanışmasına inanırım. E, savundukları şeyleri tasvip etmesem bile onlar bir görev ifa ediyorlar. Görevlerini ifa ederler. Ben niye azlettireyim? Azlettirmek kadar saçma bir şey yok. Zaten üç müebbet almış e, üç kişiyi dışarı çıkartmak için üçünü birden avukatlığını almanız fiilen imkansız. Zaten görevini yapıyor. Azletmeniz gerekir. Bu da yakışıksız olur. Ancak ben size nasıl yapacağınızı belgeleri bana getirirseniz anlatabilirim. Bu durumda iki dışarı bir içeri olabilir. En azından süreli hapis cezasına döner.
<clears throat> Bir süre sonra gün yüzü görebilirler dedim. Annenin, amcanın ve abinin iddianameye göre ve mahkeme kararına göre e, çocuğun katlinden fail olarak bizzat sorumlu olmadığını söyleyen savcılık makamıdır. İtibar ettik. Yargılamada failleri bilmekle birlikte sakladıkları ve çocuğu koruma, koruma yükümlülüğüne aykırı davrandıkları, ölmesine de göz yumdukları için iştirakten ceza almışlardır. Ben onlara mahkeme katil demeden katil diyemem. Şahsi fikrimde o kadar sürede öldürebileceklerini düşünmüyorum. Olayın arkasında başka bir şey olduğunu düşünüyordum. Mehmet Şerif Güran bu olaya açtığı pencereyle sanki e, bu anlaşmayı sağlayamadıkları için Nef firmasının aileyi itibarsızlaştırması üzerinden arazilerine konmak istediği, e, kabaca tabiriyle anlatıyorum, daha da detaylandırabilirim çok arzu edilirse, e, varsayımına gitti. Hatta e, anlatırken başka şeyler de söyledi de başka isimler söz konusu olduğu için onları ileriki aşamalarda anlatacağım.